İyi günler T elli dört izleyenleri. Yeni bir Sakarya Gündemi programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yine yerel gazeteler eşliğinde Sakarya gündemine bakacağız. İnternet sitelerindeki haberlere şöyle bir göz atacağız ve Sakarya'da neler olup bittiği üzerine kendi yorumlarımı da sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu yayını sizlere YouTube üzerinden ulaştırıyoruz. Facebook ve Twitter, T elli dördün Facebook ve Twitter hesaplarından da yayınımızı izleyebilirsiniz. Ben bir kez daha YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Bize destek olmanız için. Evet, dün Büyükşehir Adapazarı Belediye Meclis toplantısında Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'nun katlı pazar yeri için bir teklifi oldu ve bütün yerel gazetelerde bu konuyu manşetlerine taşıdı. Gerçekten dünden beri şehirde Başkan Mutlu Işıksu'nun bu teklifi çokça konuşulmaya başlandı. Mutlu Işıksu ne diyor? Katlı pazar yeri ile ilgili yenilenmesi gerektiğini belirtiyor. Gerçekten aslında çok uzun bir ömrü yok katlı pazar yerinin. bin dokuz yüz doksan iki yılında hizmete, doksan üç yılında hizmete girmişti. Ee, kaç yıl oluyor? yirmi yedi, yirmi sekiz yıllık bir geçmişi var. Bir betonarme yapı için aslında e, daha ömrü olduğu söylenebilir ama bir plansız, e, o dönem için gerçekten modern bir yapı gibi gelmişti ama bugün baktığımızda e, birçoğumuz tarafından eleştirilen, yenilenmesi gerektiği düşünülen bir yapı. E, Mutlu Işıksu bu konuya nereden girdi bilmiyorum ama AK Parti İl Başkanı Yunus Tever'in bir açıklaması olmuştu. Gündeme de düşmüştü şehirde. Bir arkadaşı İstanbul'dan ziyarete gelmiş ve katlı pazar yeri için Pakistan gibi benzetmesinde bulunmuş. Bu açıklamasından sonra katlı pazar yeri esnafı da buna, bu açıklamaya tepki göstermişti. Dernek Başkanı Mehmet Demir de işte il Başkanı Yunus Tever'in açıklamalarını kınayan yeni bir açıklama yapmıştı. Mutlu Işıksu, Belediye Başkanı Mutlu Işıksu bundan mı etkilendi, bundan dolayı mı daha önceden böyle bir çalışması var mıydı bilmiyorum ama dün belediye meclisinde e, o bölgeyle ilgili özellikle Semerciler Mahallesi ile ilgili belediye meclis üyesi e, Hüseyin Akçalışkan, yanlış hatırlamıyorsam adı öyleydi. Onun eleştirileri olunca bir cevap vermiş ve katlı pazar yeri esnafı ile ilgili, katlı pazar yeri ile ilgili bir dönüşüm çalışması planladıklarını, eğer esnaf da onay verirse ve bu işi altına, taşın altına elini sokarsa bu böyle bir projenin içinde yer alabileceklerini belirtmiş. Mutlu Işıksu ne diyor? Bir e, projeyi kendilerine hazırlatabileceğini e, ve bir müteahhitin anlaşılması durum, durumunda bu katlı pazar yerini sil baştan yeniden yapabileceğini belirtiyor. E, Böyle bir müteahhit bulunabilir mi bilmiyorum ama eğer yapılabilirse dediği gibi modern bir alışver-, alışveriş merkezine dönüştürülebilir katlı pazar yeri. Gerçekten dar, e, yürüyüş alanları falan çok dar. Bu pandemi döneminde de gördük ki e, çok da sağlıklı bir yapısı yok. E, gerçekten biraz da karmaşaya, karmaşa da hakim olmuş pazar yerinde. E, ben de Mutlu Işıksu'nun bu açıklamasını heyecanla karşıladım ve e, yeni bu açıklamayı yerel gazetelerde manşetlerinden sizlere aktarmak istiyorum. Bizim Sakarya Gazetesi katlı pazara cazip teklif demiş. Manşetini bu şekilde belirtmiş. Biraz daha ayrıntılı vermişler. Mutlu Işıksu'nun, Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'nun tekliflerini dört maddelik bir teklif. Onları Bizim Sakarya Gazetesi'nden okuyacağım. Yeni yerleşke için ihtiyaç olan proje çizimi belediyemiz tarafından bila bedel olarak gerçekleştirilecek. Eksi bir ve artı üç kat imar durumu kararını meclis üyelerimizle hep birlikte almak istiyoruz. Mülk sahipleri tamam der, karar alınır ve ihale süreci katlı pazar yönetimi tarafından tamamlanır ve inşaat başlarsa biz on iki on beş ay süreceğini tahmin ettiğimiz inşaat süreci tamamlanana kadar tüm kapalı pazar yerlerimizi katlı pazar esnafımıza tahsis edeceğiz diyor. Esnafımız eğer kentsel dönüşümle bu projeyi hayata geçirelim derse kentsel dönüşüm ve birlikte gelen destekler konusunda Adapazarı Belediyesi olarak tüm rehberlik çalışmalarını da yapacağız diyor. Bu saatlerde e, katlı pazar yeri esnafını da temsil eden Sebze ve Meyve Pazarcılar Odası Başkanı Muzaffer Kabacan, e, Seyyar Pazarcılar Odası Başkanı Yekta Tepe ve e, Sakarya Esnaf Odaları Sanatkarlar Birliği Başkanı Hasan Alişan'ın Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'yla bir randevusu var bildiğim kadarıyla, bu konuyu görüşecekler. İlerleyen günlerde biz de bu konuyla ilgili programlarımızda konuklarımızla ve ilgililerle bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Diğer yerel gazetelere bakalım. Bir konuya daha değinmek istiyorum bizim Sakarya'dan. Bu Camil'de yapılması planlanan yöresel ürünler pazarının görselini kullanmışlar. Camiliye yöresel ürünler pazarı şeklinde. Gerçekten çok şık bir pazar olacak gibi gözüküyor tamamlandığında. Umarım kısa sürede ihale edilir ve tamamlanır. Ada Postası katlı pazar için dört maddelik teklif şu şekilde vermiş. Başka bir haber var mı bakalım.
Katlı pazar için çağrı Yeni Sakarya Gazetesi'nde manşet olmuş Mutlu Işıksu'nun açıklamaları. Bütün gazetelerde Emniyet Müdürlüğü'nün Ekim ayı çalışmaları yer bulmuş. Başka da önemli bir haber yok. Sakarya Halk Gazetesi Yeni Haber'i ne yaptım? Yeni Haber gazetesi vardı burada. Yeni Haber gazetesi de sür manşetinde Mutlu Işıksu'nun, Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'nun açıklamasını sür manşetine taşımış, taşımış. Esnaf istesin biz varız. Şu şekilde bir de e, bu konuklarını ağırlamaya devam ediyor Negü grubu gazeteleri. E, Ferizli Belediye Başkanı İsmail Gündoğdu'nu ağırlamışlar bu kez. E, İsmail Gündoğdu'nun açıklamaları Yeni Haber, Yeni Gün ve Sakarya Halk Gazetelerinde yer bulmuş. Ferizli nüfusu ikiye katlanacak şeklinde bir açıklaması var Ferizli Belediye Başkanı'nın. Yeni O S B'lerin ilçeyi çok hızlı değiş-, geliştireceğini belirtmiş. Yaşanacak konut açığına dikkat çekmiş. Evet, Ferizli'de ikinci bir O S B daha kuruluyor. İkinci O S B'nin kurulmasıyla orada büyük bir istihdam oluşacak, istihdam artışı sağlanacak. Ancak Ferizli'de e, bu gelişmeyi sağlayacak bir yapılaşma e, şu anda planlandığını görmüyorum. E, O S B'ler tam ters bölgede bir e, imar gelişimi planlanıyor. Bunun mantığını da çok anlamakta zorlanıyorum. O S B'ler kuzeyde e, inşa edilirken yerleşim için sanki güneye doğru bir açılım planlanıyor. Yani biraz daha iyi planlanması gerektiğini düşünüyorum. Ferizli gerçekten nüfusu artacak, hızla artacak nüfusu. Orada çok iyi bir planlamaya ihtiyaç var ve bunun da sadece ilçe belediyesine bırakılmaması gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi ile birlikte daha akılcı bir planlama yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Sakarya Halk Gazetesi de Ferizli Belediye Başkanı İsmail Gündoğdu'nun bir açıklamasına yer vermiş. İmkanım olsa güzel bir meydan yaparım.
şeklinde bir açıklaması var. Elimde imkanım olsa belediye binası dahil arkasındaki o iki binayı da yıkar, caminin oraya kadar hepsini açarım. Yani belediye başkanı imkan yaratacak, imkanım olsa şunu yaparım demek çok bir belediye başkanına çok yakışmıyor bence. Belediye başkanı oturacak, bir imkan yaratacak ve gerçekten projeleri de halk tarafından benimseniyorsa bunu hayata geçirecek. Ee, Bakanlıkla temas halindeyiz diye Vali Kaldırım'ın Kadın Doğum Hastanesi'ndeki doktor açığıyla ilgili bir açıklaması var. Vali Kaldırım'ın dün önceki akşam biz haberleştirmiştik bunu. Evet, biz takip etmedik ama arkadaşlar takip etmiş, Sakarya Alt'taki arkadaşlar ve Vali Kaldırım'a sormuşlar. O da olumlu bir gelişme bekliyoruz şeklinde bir açıklamada bulunmuş Vali Çetin Oktay Kaldırım. Ne demiş? Sağlık Müdürümüz geçen hafta Ankara'ya gidip gerekli görüşmeleri yaptı. Biz de sürekli Sağlık Bakanlığı ile temas halindeyiz. İnşallah gelişme bekliyoruz. Olay neydi? on kadın doğum uzmanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ayrılmış ve sadece dört kadın doğum uzmanı kalmış. Bu yüzden nöbet tutulamıyor hastanede. Bu konuyla ilgili gerçekten büyük bir sorun var. Umarım bir an önce e, sorun giderilir ve hastanedeki doktor açığı kapatılır. İnsanlar özel hastanelere gitmek zorunda kalmazlar. Özel hastaneye gitmek de bir sürü ek maliyet ve külfet gerektiriyor. Bu insanlar zor kanat, zor geçinirken bir de böyle doktor masrafıyla karşılaşmasınlar diyorum. Ee, Yeni Gün Gazetesi bayide yoktu. Onu da internetten okumak istiyorum. Belediye Başkanı, Ferizli Belediye Başkanı geleceğin kenti Ferizli olacak şeklinde iddialı bir söz etmiş. Onu da sürmanşete taşımışlar. Belediye Başkanı Mutlu Işıksu'nun açıklamasını da katliye ilginç teklif şeklinde vermişler ve işte teklifler diye de duyurmuşlar. Camiliye yöresel ürünler köy pazarı kuruluyor. Bu da birinci sayfada yer bulan bir haber. Adapazarı Akşam Haberleri gazetesi <clears throat> farklı haberleri manşetine taşımaya devam ediyor. Kaynarca'da yaşanan bir sorunu manşetine taşımış. Arif Ağa Mahallesi'nde sekiz ev yapılmış ve dört yıldır evlerine elektrik almak için çalmadık kapı bırakmamışlar.
Belediye iskan vermiş, Kaynarca Belediyesi yol yapmış ama elektrik getirilmesiyle ilgili bir çaba göstermemiş. dört yıldır da bu evlerde oturan vatandaşlar SEDAŞ'ın kapısını aşındırmışlar, belediyenin kapısını aşındırmışlar. Ama bir türlü evlerine elektrik bağlatamamışlar. Bir süre şantiye elektriği kullanmışlar. O da sonra cezalı duruma düşmüşler. Şu anda evlerini mum ışığıyla aydınlatmaya çalışıyorlar ve evlerindeki elektrikli ev aletlerini de ne yazık ki çalıştıramıyorlar. Evet sevgili okurlar, bir de internet sitelerimize bakayım şöyle hızlıca. Önce T elli dörtten bakayım. Ben yayındayken yeni bir e, haber girmişler mi? Adil Öksüz'ün yakınlarına istenen cezalar manşete taşınmış. E, kayınvalidesinin kardeşi ne istenen cezalar, onlar belirtiliyor. Onunla ilgili bir haber var. Uyuşturucu baskınlarında sekiz tutuklama şeklinde bir haber gene manşetimizde yer almış. Onu da e, okumanızı tavsiye ediyorum. Bir e, genç kadın yirmi bir yaş, yirmi iki yaşında evli ve bir çocuk annesi, yirmi gün önce evden ayrılmış, e, İstanbul'da bulunmuş, polisler bulmuşlar. Sadece annesiyle görüşmek istediğini belirtmiş. O da ilginç bir yaşam öyküsü. Onu da okuyabilirsiniz. yirmi yedi yaşında bir genç Ferizlili, o da kansere yenik düşmüş. Onu da arkadaşlar e, öne çıkan bir haber olarak haberlerimizde değerlendirmiş. Diğer sitelerde ne var ne yok ona bakmak istiyorum. Haberlisinde Ferizli'yi üzen ölüm, yirmi sekiz yaşında kansere yenildi. Onu manşete taşımışlar. Uzman isim uyarmış, pastırma sıcakları geliyor. Pastırma yazı bu hafta başlıyor. Ne zaman? N T V Dilek Çalışkan N T V yayında merak edilen sorunun cevabını vermiş. Evet, genelde e, tahminleri tutan bir meteoroloji uzmanı, N T V meteoroloji uzmanı Dilek Çalışkan, zaman zaman Sakarya özel tahminlerde de bulunan bir e, yorumcu. Medya Rota
Ellerine sudan devam et. Başla.
Evet, kısa bir gene yayında bir problem olmuş. Yayından çıkmışız arkadaşlar. Medya Rota'yı okumaya çalışıyordum. Medya Rota'da uyuşturucuya geçit yok, Sakarya polisinden uyuşturucuya geçit yok şeklinde bir haber manşette var. Eğlence mekanı önünde silahlı kavga, üç yaralı var. İzmit Caddesi'ndeki bu mekanlarda, Papuççular Mahallesi'ndeki Papuççular e, Mahallesi'ndeki Papuççular Caddesi'nde de bu mekanlarda çok e, alkollü mekanlar ve buralarda yaşanan bu tür asayiş olayları e, zaman zaman haber oluyor e, bizlere ama gerçekten rahatsız edici o mekanlar. Şehir dışında bir alan oluşturulabilir mi? Kırmızı bir alan bilmiyorum ama şehir merkezinde bu tür alanların olmasını tartışmak lazım, konuşmak lazım. Yeni bir alan oluşturulabilir mi bilmiyorum doğrusu. Bir başka siteye bakacağım. Ada Yorum. Alkollü mekan, alkollü eğlence mekanı önünde silahlı kavga, üç yaralı, onun manşeti yapmışlar. Ee, Sakaryaspor'un dün akşamki dört gollü galibiyeti de Ada Yorum'da manşetler arasında yer alıyor. Diğer internet sitelerinde de ayrıntılarını bulabilirsiniz. Bir konuya değinmek istiyorum. Bu doktorlar kamu hastanelerini bırakıyor ya, kamu hastanelerinde gerçekten randevu almak giderek zorlaşıyor ve neredeyse imkansız hale geldi. Birçok branşta randevu alamıyorsunuz. Yani bir endokrinde yıllardır böyle ama buna yeni yeni branşlar da eklenmeye başladı. Daha önce kolayca randevu alabildiğiniz branşlar da eklenmeye başlandı. Birçok branşta Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi olsun, diğer hastanelerde randevu alamıyorsunuz. Özellikle fizik tedavi benzer şekilde göz yine randevu almakta zorlandığınız birimler, Birçok branşta randevu alamıyorsunuz. Şimdi İktidar Partisi mensupları geçmişteki hastane görüntülerini paylaşarak, kuyruk görüntülerini, hastane eczanelerindeki kuyruk görüntülerini paylaşarak bunları kaldırdı, kaldırmakla övünüyorlar. Evet, insanlar hastane önlerinde, poliklinik önlerinde kuyruk görüntüleri şimdi çok fazla yok. Evet, o kalabalıklar kalmadı hastanelerde. Ama insanlar nerede bekliyorlar? İnternette veya telefon ellerinde randevu alabilmek için bekliyorlar ve e, bazen haftalarca bekledikleri, randevu alabilmek için bekledikleri oluyor ve e, çok zorlanıyorlar. Bununla ilgili yani Sakarya'da özellikle kamu hastanelerinde yönetimsel problemler yaşandığı muhakkak ve doktorlar bırakıyorlar, doktorlar hastanelerden ayrılıyor ve özel hastanelere geçiyor. Bu konuyla ilgili çok e, ilgili siyasetçilerin de ilgilenmesi gerekiyor. Evet, Vali Bey açıklama yapmış, Sağlık Müdürü Ankara'ya gitmiş. Vali Bey'in de temas halinde olduğunu biliyoruz Ankara'yla. Ama yetmiyor, siyasetin devreye girip Sakarya'ya yeni doktor atamaları noktasında aktif rol alması gerekiyor. Sakarya'nın doktor açığının kapatılmasıyla ilgili çaba sarf edilmesi gerekiyor. Evet, bin yataklı hastane yapılıyor. iki yüz üç yüz yataklı hastane de yapıldı ama doktor kalmadı orada. Bin yataklı hastanede kimi çalıştıracaksınız? Yani bu şekilde giderse bin yataklı hastanede çalışacak doktor bulmak zor, bulmakta zorlanacaksınız. Ben şimdiden bu doktor açığı ile ilgili çaba sarf edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu randevu sorununun bir an önce çözüme kavuşturulması gerektiğine inanıyorum. Bugünlük yayınımız bu kadar. Yarın yine on dörtte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.